Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden seçim ve ben de kendi çabamla bu seçim atmosferini sizlere yansıtmaya çalışacağım. E, o zaman hadi geçelim bakalım şöyle nasıl oluyormuş, ne bitiyormuş.
Biraz vallahi iyi Ahmet abi.
E, oyumuzu kullandık. Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Ya. Hayır, yapamazsın arkadaş. O zaman sesini bil. Yapamazsın ya. Çağırın. Yakamazsın hayır. Sandık görevi. Partiden gelmez.
Şu an bir e, karmaşık durum var.
Hayır. Sonuçtan sonra yakarsın. Sonuçtan sonra yakarsın. Belki itiraz edeceğim. Postlar buradan çıkacak. Hayır arkadaş. Belki burada postlar buradan çıkacak. Sandık diyorsun. Eminsen o sandığı uyumasın ya. Ben otururum. Abi, arkadaş postlar. Niye kullandırdın postları ya? O zaman görevini yapaydın sen.
Bir dakika Başkan Bey açıklama yapsın. Bir saniye. Şimdi e, boş zarf mı atmış oraya? Çünkü benim de oyum olacak.
Niye kullandırdın?
Boştan yere bizim oyumuz gidecek. Niye böyle bir şey
Saçmalık ya.
Kimin oyunu gideceği belli değil.
Olmaz arkadaş. Burada sayısal oturamıyor.
Zarf vermeyeceksiniz.
Saymıyorlar herhalde değil mi?
Daha saymıyorlar zaten. Açıyorlar.
Adamlar bir sürü.
Senin kağıdını alıyor, öte yanına koyuyor, şöyle üst koyuyor biliyor musun? Öteki de üstüne koyuyor. Ne olur mu?
Öbür taraf daha açılmadı.
Nere?
Orada kavga çıkıyor.
Niye?
Ben de kaçtım. İki tane saat fazla çıkmış.
Ne?
İki tane saat fazla.
He. Yok mu? He. Ne? Ne yapmış?
Saatin beş olmasıyla birlikte sandıklar kapandı ve zarflar alınarak tasnif işlemine başlandı. Şimdi tasnif işlemi yapılıyor. Bazı sandıklarda hararetli durumlar yaşandı. Onları da görüntülemeye çalışıyorum. Birazdan oylar açıklanmaya başladıkça görüntülemeye çalışacağım. Bakalım Yozgat için durum neyi gösterecek? Şu anda Medrese Mahallesi seçim bölgesindeyim.
Çeken çekebilir.
Dört tane oy gidecek abi.
Gitsin.
Ya.
Öyle bir şey yok.
Evet. Seçim kurulunda maalesef görevi dikkat etmem iki tane fazla oy kullanıldı. Onun neticesinde bugün kendi şeylerini bugün iki tane oy yakılarak maalesef kaybediyoruz.
Dört tane oy iptal oldu.
Dört tane mi giriş yapıyoruz?
Tabii dört tane oy, iki tane imha var.
Buyur. Evet.
İki tane de boş çıkacak, dört oy imha olmuş olacak.
Buyurun arkadaşlar.
Nereden biliyorsun?
Çıktığı zaman ben o zaman size göreceğim ukalalığını kullandım.
Ama neye binaen yapacağını da bilmiyoruz ama yapsın.
Abi o zaman iki kişi aynı oyu kullandı.
Evet. O zaman usulsüz, usulsüz oy kullandırdınız.
Veya dört tane oy, iki tane fazla oy kullanıldı o zaman.
Eğer boş çıkmayacaksa dalgayı geldi yapıştı şey.
İki tane boş çıkması lazım o zaman.
Sizi çekmiyorum, oraya çekiyorum ya. Şöhretin sonu afettir. Yok, tamam uyma. Orayı çekiyorum oğlum, ben size değil. Arkadaş buranın sandık numarasını bir söyleyin de şu duysun. Kaç, sandık kaç?
on bir on beş.
On, e?
bin yüz on beş.
bin yüz on beş. Ne oldu sandığımız, evet.
Ha, iyi, iyi yaz, iyi yaz.
Yazacağım tabii, görevli bilmiyorum. Tabii görevli yaz.
İki tane de boş çıkacak abi. İki tane de imha olur.
İki tane boş çıksa ben sana
Dört oy imha olmuş olacak ya.
Evet, ikisini. Şimdi arkadaşlar bunları açacağız. Açtığımız pusulaları arkası dönük şekilde koyacağız. Tamam mı? Biri bana versin, gelsin görevlerden.
Neslihan Hanım merhabalar. Ee, şimdi benim sandığımda bir problem çıktı.
Sen dur.
Bir saniye.
Sandık
Şey,
Sandık gel.
yüz yetmiş altı olması gerekirken sandık başkanı iki tane zarfımızı yaptı.
Şunları
Ben itiraz ediyorum. Bir saniye, ben itiraz ediyorum. Ee, hiçbir zarf yakılmamasına dair şu anda bir e, bilgi aldım. Ee, ben tutanağa geçmesini istiyorum bu durumun. Sandık başkanının.
Tamam, videolar var zaten.
Hayır, videoyla
Hayır hayır
Videolar da çekildi.
değil.
hayır, hayır evlat yavrum video olmaz, tutanak.
Yazılı ve somut olarak istiyorum lütfen.
Burada ciddiye alınan şey video değil. otuz bir saat var sana geçmesi
Sandık yönetim kurulundaki e, arkadaşımızla beraber bir tutanağa geçersek
Tamam. Arkadaşlar tutana, tutanağa geçelim.
geçmek zorundayız yani. E, yetkili insanla konuşuyorum.
Uzatma, işitlerinizi telef yok.
Hiçbir zarf yakılamaz.
Yetkili kimmiş?
Siz tutanak tutabilirsiniz.
Kimmiş? Kimmiş yetkili?
Avukat hanımla konuştum.
Avukat kimmiş ya? Avukat benim amirim ya.
Lütfen, lütfen üslubunuza dikkat eder misiniz beyefendi?
İki adet zarf fazlası yakılarak imha edilmiştir. Oy kullanan seçmen sayısı iki yüz yetmiş altıdır. Kullanılan zarf, zarf sayısı iki yüz yetmiş sekizdir. İmzamızı altına alıyoruz.
Siz o zaman yirmi dokuz musunuz? Siz işaret, ben Kazım Arslan dedim okuruz.
İşaretlemeyeceğiz o zaman.
Şu an yirmi sekiz. yirmi sekiz ya. Bir önceki geçer saydık ya. Geçer saydık ya biz.
Devam et hocam, devam et hocam.
AK Parti.
Şimdi yazmayın siz. Şey ya.
Kazım, Kazım,
Tamam.
Kazım Arslan.
Yazmayın.
Heh. Tamam. Düzelttik. AK Parti. Kazım Arslan. Kazım Arslan. Kazım Arslan.
Hocam ona bir daha bir daha bakalım.
Bak abi. Şurada var. Şurada var.
Tamam hocam.
M H P. Kazım Arslan. AK Parti. Sürece diyor, temas etme sürece diyor, geçerlidir diyor. M H P.
Tamam.
Öbürü de Kazım Arslan.
Evet.
Tamam. Yani burası boş olduğu için.
Tamam.
Boş olduğu için bakın Yüksek Seçim Kurulu arar.
Bir tane de şurada vardı hocam, en alttaki var.
Hangisi abi?
En alttaki.
Boyalı olan iptal edildi değil mi başkanım?
Ya da bir Yok, bir altında.
Abi yok, bu iptal de.
Bağımsız Türkiye Partisi beş, AK Parti yüz dört, Milliyetçi Hareket Partisi kırk sekiz, İYİ Parti on, Kazım Arslan Bey yüz on bir.
Doğru mu? Doğru. Var mı itiraz olan? Yok. Geçersiz olan sayıları da size söylüyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
AK Parti.
Bir tane işaret. Bir işaret.
Bağımsız Kazım Aslan.
Kazım.
AK Parti.
Bir dakika, bir dakika hocam. Kazım Aslan'ı bulsun.
Bir yanlış yapmayın değil mi? Çarpar, çarpar. Kazım Aslan. M H P. AK Parti. AK Parti. M H P. AK Parti.
M H P. Bağımsız Kazım Aslan. M H P. AK Parti. AK Parti. Kazım Arslan. M H P.
Efendim, gördüğünüz işte e, oy sayımları devam ediyor. Yavaş yavaş işin rengi belli olmaya başladı. Herhalde bu kaydı durdurduktan sonra da sonuçları konuşuyor oluruz. Görüşmek üzere.